Abdullah bin Mübarek bir gün yolda gidiyordu. Önünde birkaç koyunla bir çoban çocuk gördü. Ona acıdı ve zavallı, çocuklukta çobanlık yaparsa büyüdükte Allah Teala'nın ibadet ve marifetine nasıl erişir dedi. Sonra kendi kendine gideyim ona Allah Teala'yı tanımakta bir mesele öğreteyim deyip çocuğun yanına geldi. Ve evladım dedi, Allah Teala'yı bilir misin? Çocuk, kul nasıl sahibini bilmez dedi. Allah Teala'yı ne ile biliyorsun diye sorunca, bu koyunlarımla, bu koyunlarla onu nasıl bilirsin sorusuna ise şöyle cevap verdi. Bu birkaç koyun çobansız işe yaramaz. Bunlara su ve ot verecek, kurttan ve diğer tehlikelerden koruyacak birisi lazım. Bundan anladım ki kainat, insanlar, cinler, hayvanlar ve canavarlar ve bu kanatlı kuşlar bir koruyucuya muhtaçtır. Bu binlerce çeşit mahlukatı korumaya kadir olan Allah Teala'dan başkası değildir. İşte bu koyunlarla Allah Teala'yı böylece bildim. Allah Teala'yı nasıl bilirsin sorusuna ise şöyle cevap verdi. Hiçbir şeye benzetmeden bilirim. Böyle olduğunu nasıl bildin? Yine bu koyunlardan. Nasıl? Ben çobanım, onların koruyucusuyum. Onlar benim korumam ve tasarrufumdadırlar. Onlara dikkatle bakıyorum. Ne onlar bana benzerler ne de ben onlara benzerim. Buradan bir çoban koyunlarına benzemezse Allah Teala'nın elbette kullarına benzemeyeceğini anladım. Abdullah bin Mübarek Hazretleri iyi söyledin dedi. İlimden bir şey öğrendin mi buyurdu. Çocuk, ben bu sahralarda nasıl ilim tahsil edebilirim dedi. Peki başka ne öğrenmişsin? 3 ilim öğrendim dedi çocuk. Gönül ilmi, dil ilmi ve beden ilmi. Abdullah bin Mübarek Hazretleri şöyle dedi. Bunlar nelerdir? Ben bunları bilmiyorum. Çocuk da şu cevabı verdi. Gönül ilmi şudur ki bana kalp verdi ve kendi marifet ve muhabbeti yeri eyledi ki bu kalple onu bileyim.
Onun sevdiklerine gönülde yer vereyim, sevmediklerine yer vermeyeyim ve böylelerinden uzak olayım. Dil ilmi şudur ki bana dil verdi ve dili zikretmek, onun ismini söylemek yeri eyledi. Bununla onu hatırlatanları dile getirmeyi, ondan bahsetmeyen sözden onu korumayı, böyle sözden uzak olmayı ima etti. Beden ilmi şudur ki bana beden vermiştir ve onu kendine hizmet yeri eylemiştir. Böylece ona hizmet olan her şeyi yaparım. Hizmet olmayan şeyi ise bedenimden uzaklaştırırım. Abdullah bin Mübarek bunun üzerine ey çocuğum dedi. Evvelki ve sonraki ilimler senin bana bu öğrettiklerindir. Dedikten sonra ey oğul bana nasihat ver buyurdu. Çocuk ey efendi alim olduğun yüzünden belli oluyor. Eğer ilmi Allah rızası için öğrendiysen insanlardan istemeyi, beklemeyi kes. Yok, dünya için öğrenmişsen cennete kavuşamazsın dedi.